Havalandırma kısmına geldik. Burası ötüyor. Ötüyor. Çok ötüyor. O zaman burası değil. Bu tarafa geldim abi. Burası da ötüyor. En son yer abi. Burası ötmüyordu. Ötüyor. Burada hileler var. Tamam abi, burası ötüyor. Ötüyor. Karşıyı deneyeceğim hemen. Ötmedi. Ötüyor mu? Ötüyor mu? Ötmüyor. Ötüyor. Ötüyor. Şuraya geliyor. Burası da ötüyor. Burası. Burası da değil. Burası. Evet arkadaşlar, burasıymış. Arkadaşlar burası değil, burası değil, burası değil. Çık. Burası mı? Evet. Sonuncusu da şu tarafta. Sonuncusu da bu taraf büyük ihtimal arkadaşlar, tahmin ediyorum. Evet. Yok ne yaptı? Hemen ben şöyle bir yapayım. Evet arkadaşlar, saatler sonra geldim. Çok sinir bozucu bir yerde burası. Evet, şunu açıyoruz. Saatler sonra geldim arkadaşlar. Heyecanlıyım. Şimdi sistemi kapatalım. Burası fragmanda gördüğünüz yermiş. Sonra şuraya dolabı açıyoruz ve anahtar, ilk parça tamam.
That's the part we need for this section.
Senin ihtiyacımızda olacak parça diyor.
Let's head back and see if it'll fit.
Diyor bu oluyor mu olmuyor mu gidip bakalım diyor. Hadi bakalım. Şerif önden gidiyorsa ölmüyordur. O yüzden biz de yanından gidiyoruz. Şimdi parçayı asansöre koyalım. Sonra Majestelerinin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda geliyoruz. Evet. Zıplama tuşuna kaç kere basıyorum. Evet. Geldi buraya arkadaşlar. Bu 3. dakikamız.
Şöyle basıyorum ki bana. Gidelim. Gidelim Şerif abi. O plan gemide geliyor. <laughs> Gemi dediğim bu asansör gibi bir şey işte. İçinde minik o planın oldu. Tabii oyunun sonuna maruz kalacaksın. Sonu o kadar güzel ki. Abi durma durma durma, gel gel. Ben tam yürüyordum. Ölecektim. Aa, Şerif de usta. Şerif bana mesine diyor ama bazen de seviyorum Şerif ya. My name is Şerif Tost. Ha, gidiyoruz. Orası da değildi zaten. Burası ev görevinin olduğu yer. Jumbo saatinin olduğu görev. Evet, burası mıydı abi? Evet abi, burasıydı burasıydı. Şu şeyleri koyduğumuz yer. İn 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 in. Abi in in, biz buradan geldik, in. İnsene, inmemiz gerek. Buradan geldik, hadi gelin.
Let's head for the elevator to see if the part fits.
Sen bana bir öpücük hak ettiriyorsun. Gel bakayım buraya. Minik yaramaz cücük ya. Ne kadar hızlı gidiyor cücük. Cücük. Yani aslında ben sevdim yine o planı ya. Bak ben bile onun hızına yetişemiyorum ha. Ya seni kucağıma alacağım. Kucak istemiyor demek. Abi majestelerinin yanına gideceğiz. Aa, Barbie girl, inti Barbie world, Interfantastic. Itman fantastic, Gojo boss. Önce gidiyor ya bizden. Hadi şöyle zıplamam gerekiyor. Hadi hadi shift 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 hadi. Ben sorgu odasına doğru hızlıca gitmem gerekiyor. Seni tutacağım ya yavru pilav. O pilav hadi. Aramızda kilometrelerce fark var ya. Gitti orada yerini geçtik yerine. Taksi ilk parça tamam. O pilav senin kucağıma alabilir miyim? Yok, izin vermiyor. Şimdi orada bir report şey vardı. Gel sen de Şerif. Şerif gel, bekliyorum seni. Şimdi asansör parçayı tak. Şimdi gitmiyoruz değil mi? Ha, oraya koyduk.
That's one free.
Harika bir tane birisi diyor. Bak burası buton.
I'll stay here and put everything together.
Burası.
For now, take this thing around the place and talk to the queen when you're ready.
Orada kalacağım diyor. Sen kraliçenin yanına git diyor. Tamam gidiyoruz.
Ondan sonra görevimiz Banban'la. Şerif'le görevimiz bitti. Hemen şöyle Banban'la görevimizi yapacağımız yere doğru gidelim arkadaşlar. İtman fazla koca boşuyur. 6 dakika geçti bile arkadaşlar. Çok uzun olmasın. 10 dakikada falan bitirmem gerekiyor. Bölüm 1, bölüm 2 kısmını. Çok uzun yapamam çünkü çok uzun kabul etmiyor benim ekran kaydı. Şu saygılar majesteleri, majestelerin yanına gideceğim. Banban'la buluşacağız. Majesteleri. Saygılar majesteleri. Selamlar.
Welcome back. I hope your journey and the elevator a little more useful.
Ben Emir. Ayağına gireceğim oğlum. Okumayalım buraları bir. Biz de buraları geçelim. Çok uzun sürüyor. Evet arkadaşlar aldım. Mavi çıkar. Şu an nereye gidiyoruz? Bize blue kart verdi. Majesteleri. Majesteleri dedim. Neydi adı ya? Neyse. Aa, burada bir yer açılmış. Burada mavi iki kart var değil mi? Pembe vardı bize. Yokmuş. Bamba kardeş.
When the Queen mentioned having many visitors in one day, I knew it had to be you.
Kraliçenin yanında ondan diyor anlamıştım.
Listen, whatever happened to me, whatever I tried doing to you, just know it wasn't actually me.
Hala yine bozulmuş da.
I was forced to obey without much thought.
Onu düzeltiyorum.
I tried communicating with you from afar for a reason.
Yapımcısıyla konuşuyorum, şimdi düzelteceğim.
Now you know the true reason why.
Wolfak'la konuşuyor.
Still, I want to make it up to you.
Yine telafi
The Queen filled me in on the situation with the elevator. I want to help with that. I feel much more in control now. I'll come help you find the missing pieces of the elevator.
Şu an Brookhaven'a Roblox'u almıyor şu an.
I just need to rest for a little bit and I'll meet you at whatever that station is.
Şu an almıyor. Düzeltiyor ya problemi. Biraz dinlenmem gerekiyor diyor. İki kart. Aa, kızım ben diyorum ki Roblox'un yapımcısıyla konuşuyorum video çekerken. Ya bir hayır. Ne kızım ne ya? Sadece bir haberim var. Şuraya geliyoruz. Stinger var burada. Hemen şöyle konuşması. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun.